Decathlon takımı formayla yelekle mücadele edecek. Sert bir vuruş geldi. Muhammed çok etkili bir vuruş geldi. Yusuf. Burak'la oynadı. Burak. Muhammed'e çıkardı. Muhammed şut imkanı aradı. O imkanı henüz bulamadı. Şimdi önüne aldı topu. Bir vuruş ve gol! Çok teknik. Çok klas bir gol. Kameralara selamını veriyor Muhammed oynadı. Muhammed. Burak. Etkili bir vuruş gelmedi Burak'tan. Baskı var ön alanda. Baskı sonuç getirdi. Burak ve gol! Güzel tek toplar. Şimdi Muhammed. Muhammed top dışarıda out. Atak şansı Decathlon takımında. Yusuf. Kaleye baktı. Yusuf'un vuruşu. Bir vuruş daha geldi o noktada Murat'tan top. Sefa'dan top kaybı geldi. Karşı atak şansı. Ali, Murat top istedi. Ali, Ali şut imkanı Muhammed'e doğru çıkardı. Muhammed bir vuruş, top ağlarda gol. Arkaya doğru bir vuruş geldi. Sefa. Atış kullanıldı. Bir vuruş geldi. Fırat'tan top dışarıda. Gol şansı, bir vuruş ve top ağlarda gol. Bir vuruş geldi. Top dışarıda, bakıyorum müdahale var mı? Evet, korner. Yerden pas denemesi. Fırat'ta kaldı top. Fırat kontratak şansı. Fırat gidiyor. Zafer oynadı. Zafer kaleyi karşısına aldı. Zafer'in vuruşu. Son anda Eren. Orada bir müdahale var. Son an. Muhammed. Bir pas. Palaz top ağlarda gol. Maçın ve günün son düdüğünü çalıyor. Günün son çeyrek finalisti Decathlon oluyor.